A jolt and then you'll die.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar bir Lost Ark videosuyla karşınızdayım. Bu videoda e, oyuna başladığımızda ve oyuna ilerlediğimiz süreçle ilgili dikkat etmemiz gereken bazı konularla ilgili size bilgi veriyor olacağım. E, ilk vereceğim şey karakter seçimi arkadaşlar. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi oyuna Lost Ark'a ilk başladığınızda size belirli klaslar gösteriyor. Warrior, Magician, Fighter, Hunter ve Assassin gibi. Ve biz bunları seçtikten sonra bir de bunların e, alt klasları var. Onları seçiyoruz. Evet arkadaşlar. Karakterinize karar verdiniz. Klasınıza daha doğrusu ve o klası seçtiniz. E, ilk başta o klasın kendi main görevlerini yaptıktan sonra en son böyle bir yere geliyorsunuz ve böyle bir kitapla görüyorsunuz ve bu kitaba tıkladığınızda size seçmiş olduğunuz klasın alt klasını seçtiriyor. Ee, bu klasın e, yani seçmiş olduğunuz klasın daha doğrusu e, alt klaslarını bu yerde deneyebiliyorsunuz. Ve diyelim ki e, denediniz ve bir tanesini seçtiniz. Ben burada Reaper'ı seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada test class diyebiliyorum. İstersem e, bitirip diğerlerini de deneyebilirim. Ama burada e, benim size önemli olarak söyleyeceğim şey şu. Diyelim ki seçtiniz karakterinizi ve oyuna başlıyorsunuz. Bir daha bu karakteri değiştirme şansınız yok. Yani alt klası işte e, atıyorum Reaper oynadınız. E, Reaper'ı oynamayayım ben en iyisi Blade'e döneyim. Öyle bir şey yapamıyorsunuz. Seçtiğiniz klasa ve o alt klasını dikkatlice seçmeniz lazım. Sonradan değiştirme gibi bir imkanınız olmuyor. Şimdi geçelim ikinci dikkat etmemiz gereken konuya. İkinci dikkat etmemiz gereken konu arkadaşlar oyundaki para birimi. Ee, bu oyundaki para birimi, yani şurada hemen çantanın alt köşesinde görmüş olduğunuz silver ve gold, diğer oyunlardaki gibi karaktere özgü değil, akonta özgüdür. Topladığınız bütün paralar akonttaki her açtığınız karakteri görünür. Onun için e, buradaki paraları harcarken dikkatli olalım. Alt karakterle bu paraları e, hepsini harcayıp ondan sonra main'e karaktere geçtiğinizde bir sürpriz yaşamamak için. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak dikkat etmemiz gereken şey oyundaki topladığımız eşyalar. Bu eşyaları e, bazen gidip satıcıya satabiliyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle eşyalarımızı satıcıya satmayalım. Çünkü bu topladığımız eşyaları satıcıya satmayıp hemen çantanın e, sol ortasında dismantle yazan yere tıkladığımız zaman bakın bir bölüm açılıyor. Eğer bu bölümden topladığımız eşyaları kırarsak Bakın, e, sizin asıl kullandığınız eşyaya artı basmanıza yarayacak olan materyallerden verir. Yani o yüzden satıcıya satmak yerine kırmanızda çok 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 fayda var. Dördüncü olarak arkadaşlar, oyunda bulunan mor görevler. Özellikle elli level olduktan sonra e, bu mor görevleri e, kesinlikle ihmal etmeyelim. Yapalım. En önemlileri ise oyun içinden J'ye bastığınız zaman böyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada training yazar. E, bu oyunun Avrupa e, sunucusunda guide olarak gözükecek. Buradaki bulunan mor görevleri kesinlikle yapıyoruz. Çünkü bu oyun için çok önemli. Beşinci ve son olarak arkadaşlar e, tripodlarla ilgili bilgi vereceğim. Tripodlar arkadaşlar sizin e, eşyalarınızla beraber gelen tripod özellikleri de var. Ve bunları e, sürekli aklınızda tutamayacağınız için e, oyun içi K'ye bastığınızda, kendi skill e, ekranınızı açtığınızda hemen bakın arkadaşlar, altta sağda altta set tripods var. Burada kullanmış olduğunuz e, skill'lerin tripodlarını işaretlerseniz eğer sizin e, kullanmış olduğunuz kıyafetlerde bakın şu şekilde işaretler olur. Yani siz de e, bütün kıyafetlere teker teker e, kullandığınız tripodlar var mı yok mu diye bakmak zorunda kalmazsınız. Evet arkadaşlar, benim oyunda önemli olarak aklıma gelen bunlardı. Eğer siz de oyunda önemli olarak gördüğünüz yapılması gereken e, veya dikkat edilmesi gereken e, konular varsa bunu yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.